Dua dudaktan mı yükselir, yoksa kalpten mi arşa çıkar? Bir gün Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'ye fakir bir aile getirildi. Baba işsiz, anne hasta, çocuklar aç ve mahzundu. Aile, "Hocam bize dua edin" diye yalvardı. Hoca Efendi'nin gözleri doldu. Sessizce iç çekti. Sonra onlara yardım edilmesi için çevresine işaret etti. Birkaç dakika içinde evin tüm ihtiyaçları karşılandı. O sırada yanındaki genç bir talebe dayanamayıp sordu. "Hocam, siz bu aileye sadece dua edebilirdiniz. Neden bu kadar gayret gösterdiniz?" Hoca Efendi şu ayeti okudu. İyilik, yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman edenin, sevdiği maldan yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, muhtaçlara verenin yaptığıdır. Sonra da şu hadisi hatırlattı. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Ve talebesine dönerek dedi ki, Evladım, dua dudaktan kalbe yükselir. Ama merhamet ve infak kalpten arşa ulaşır. Allah katında en kıymetli kul, Allah'ın kullarına merhamet edendir. Bu sözler talebenin yüreğine işledi. O günden sonra her gördüğü ihtiyaç sahibine imkanı nispetinde yardım etmeyi kendine düstur edindi. Ve artık herkes şunu biliyordu. Gerçek zenginlik cebindeki parada değil, kalbindeki merhamettedir.